Diyor ki ben diyor Allah'tan gelmedim diyor.
Gelmedi.
Sen kimden geldin?
Öyle bir
Leylekler getirdi, ağacın üstüne bıraktı.
Öyle bir şey olmaz.
Beni leylekler bıraktı.
Öyle bir şey olamaz.
Tamam ben de çek.
Buyur abi.
İnna lillahi ve inna ilahi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz.
Ben leyleklerde geldim.
Bugün olmaz, yarın hesabını verin Nadik.
Leyleklerde geldim.
Bugün olmaz, Allah'ım yarın alır alır hesabını alır.
Ben leylekler ağacın üstüne bırakmış.
Bugün olmazsa yarın alır.
Sen keçiye mi tapıyorsun lan?
Leyleklere geldim. Bak leylekler beni getirdi.
Sen keçiye mi tapıyorsun?
Leylekler götürüyor beni.
Bak.
Beni leylekler durdu.
Sana diyor ki.
Sen inancın kime?
Yumurtayı onlar verdi. Benim canım Allah'a.
Ee o zaman.
Ama leylekler getirdi beni.
Ah, öyle şey olmaz.
Leylekler getirdi bu.
Öyle bir şey olmaz.
Bak bu şimdi böyle okuyor ya.
Bak sana diyor ki.
O baya keçiye tapıyor.
Sen keçiye mi tapıyorsun oğlum?
Benimle.
Tövbe yarabbim.
Bak.
Keçilerden yanayım ben.
Tövbe yarabbim.
Türkçesini dinliyor musun? Ben Arapçası söyleyeyim mi sana?
Dinliyorum he.
Arapçası.
He söylemem.
İnna lillahi ve inna ilahi raciun. Türkçesi Allah'ım sen.